Göre, anlatılan mahallelere göre henüz daha doğmamış bir çocuk. Şöyle ki doğmamış bir çocuk. Şimdi bizim sorunlarımız daha henüz tam suyun üzerine çıkmış bir sorunlarımız yok. Sorun çok büyük. Bizim kentsel dönüşüm gecekondu önleme bölgesi dediğimiz yer yaklaşık 119 bin metrekare bir alan alıyor. Bu alanda da Romanların yoğun yaşadığı bir alan. Dolayısıyla gözünüzün önüne böyle bir getirin. Bir Roman mahallesindeki yoksulluğu, efendime söyleyeyim bitmişliği, dibe vurmuşluğu şöyle gözünüzün önüne getirdiğinizde mahallemin tam o 119 bin metrekare alanını hatırlarsınız. Dolayısıyla burada yıllardır gerek sizin iktidarınız döneminiz, gerek sizden önceki iktidarlar döneminde benim mahalleme dokunulmuş hiçbir şey yok. Bir çivi dahi çakılmamış. 1950'de kurulmuş bir mahalle, 1950'de nasılsa şu an öyle. Dolayısıyla benim mahalleme ben sağ tarafı dediğim yaklaşık 150 bin metrekare alanda biraz önce söylediğiniz gibi müteahhite veriliyor ve müteahhit yapıyor.